Son yirmi yılda Van'da en çok açılan iş yeri restoran, lokanta, otel, kafe ve giyim. Neden? Çünkü bizim yanı başımızda bir ülke var ve oradan bizim şehrimize son beş yıl içerisinde beş yüz binin üzerinde insan giriş çıkışı olmuş. Bunu TÜRSAB Başkanı'yla yapmış olduğumuz bir çalışmada kendisinden almıştım. Gerçekten her birisinin Van'a kişi başına bin dolardan fazla para bıraktığını beyan etmişti kendisi. Ciddi bir paraydı. Doğal olarak da bizim şehrimizdeki insanlarımız bu iş alanlarına yöneldiler. Çok lüks kafeler açıldı. Bir cadde, iki insan caddesi boydan boya kafe oldu. Şehrin nüfusu bir milyon dört yüz bin. Normalde bizim otuz tane otele ihtiyacımız var. Ama Van'da şu anda yüz elli iki tane otel var. Şehrin normalde bu kadar giyim mağazasına ihtiyacı yok ama her köşe başında, her sokakta, mahalle aralarında bile konfeksiyon dükkanları açıldı. Lokantalar bir o kadar fazlayken bir o kadar daha açıldı. Hatta onların kültürüne göre, İranlıların kültürüne göre kafeler ve lokantalar açmaya başlandı. Dolayısıyla diyorum ki tamamen bu ihtiyaca binaen iş yerleri açıldı ve çok büyük paralar harcandı. Ama gel görün ki pandemi sürecinde bu iş yerlerinin birçoğu kapandı, zarar etti, ee, insanlar borç batağına girdi, vergi borçlarını ödeyemedi, işçi maaşlarını ödeyemedi. Ciddi sıkıntılar yaşandı ve halen o sıkıntılar yaşanmakta. Ama bugün çok şükür pandemi süreci kısmen de olsa atlatılmış olsa esnafın beli halen bükük durumdadır. Halen sigortasını ödeyememiş, halen vergisini ödeyemeyen, hala kirasını ödeyemeyen esnaflarımızın sayısı çok fazla. Ama sadece Van'daki merkezdeki esnafla, esnafın düzelmesiyle de bu iş bitmiyor. Çiftçimiz kötü durumda, hayvancılıkla uğraşan köylümüz kötü durumda. Her alanda, iş alanında, her alanda sıkıntı durumdayız. İnşallah Kapıköy Sınır Kapısı hak ettiği şekilde, Van'ımızın esnafı hak ettiği şekilde bir çalışmayla bu ekonomik kaostan kurtulur. Temennimiz odur ki Van halkı, Van şehrinde yaşayan esnaf İran'dan gelen İranlılara muhtaç olmasın. Kendi kendine yetebilsin. Kendi döngüsüyle, kendi üretimiyle Van'ın ekonomisine istihdam sağlayabilsin. Ekonomi ne kadar güçlü olsa istihdam da bir o kadar güçlü olur. E, kirasını ödeyemeyen bir esnaf işçi sayısını arttırabilir mi? İşçi sayısını arttıramazsa doğal olarak iş konusunda sıkıntı yaşayacağız. Yani ekonomimizle İslam, İslam birbirine bağlıdır. Bu anlamda inşallah bizler siyasi parti olarak elimizden geleni yapacağız. Tabii ki bu sadece birey olarak siyasi partinin de yapabileceği bir şey değil. Odaların, S T K'ların, derneklerin, sizlerin de destekleriyle olacak bir şeydir. Her anlamda hepimiz elimizi taşın altına koymak zorundayız. Sizler de, bizler de hem esnaf olarak, hem birey olarak, hem de siyasi parti olarak. Genel Başkanımız biliyorsunuz Van'a geldi. Van'da biz bir esnaf ziyareti düzenlemiştik. Çaldıran ilçemizde, Erciş ilçemizde ve Van merkezde İpekyolu ilçemizde. Genel Başkanımızın biz rastgele dükkanlar belirlemiştik ama ne yazık ki o programı uygulayamadık. Çünkü Genel Başkanımıza teveccüh o kadar çoktu ki Yani esnaf ziyareti bir halk buluşmasına dönüştü. Yani insanlar genel başkanımıza gösterdiği teveccühten dolayı on tane dükkan gezmemiz gerekirken İpek Yolu'nda üç tane dükkana, dükkana gidebildik. Çünkü gerçekten çok büyük bir sevgi seliyle karşılaştık ve gerçekten bu anlamda genel başkanımızın hem Van halkına hem bizlere hem bizden de sizlere onun nezdinde teşekkürü var. Fakat havaalanında genel başkanımız giderken bir durum değerlendirmesi yaptık. Van'la alakalı bir değerlendirmede bana şunları söyledi. O yüzden not aldı, bunu harfiyen okumak istiyorum. Başkan dedi bana, şehrine geldik, çok sevindik, çok da mutlu olduk. Partimiz adına bize gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı mutluyuz ama ben Van'da şunu gördüm dedi. otuz yıldır H D P'nin, son yirmi yılda da A K P'nin hoyran, hoyratça kullandığı, halkını umutlarını tükettikleri ve her seçimde yalanla kandırarak oylarını alıp Van halkını kullandıkları, seçimden sonra da unuttukları mazlum ve garip bir halk gördüm. Nüfus olarak büyük, yüz ölçümü olarak büyük ama ne yazık ki yatırım açısından, ekonomik açıdan ve istihdam açısından ciddi anlamda eksik bırakılmış, yarım bırakılmış bir şehre dönüştürmüşler Van'ı dedi. Çok büyük medeniyetlere, çok büyük uluslara başkentlik yapmış, tarihi, kültürü, coğrafyası açısından bugün bugünlerini hak etmeyen Van'ımıza ve bu şehirde yaşayan kadim Van halkına sahip çıkmalıyız ve sahip çıkmalısın dedi. Çok çalışmalıyız, çok çalışmalısın dedi ve bu halka hak ettiği, bu halkı hak ettiği yaşama kavuşturmalıyız demişti bana. Ben de gerçekten bu duygularla çalışmalarımı devam ettirdim. Hepinizin yapmış olduğu e, çalışmalardan dolayı Türkiye'de yedi milyon yoksul çocuk olduğu tespit, tespit edilmiştir. yedi milyon nüfus çok büyük bir nüfus ve bu nüfus Norveç, Danimarka, İrlanda gibi ülkelerin toplam nüfusundan daha fazla. Bizim partimizin çocuklarla alakalı bir çalışması var. Çocuk gelişimi, çocuk sağlığı, çocuk, çocuk eğitimiyle alakalı ve çocukların küçük yaşlarda kendi kişisel özgüvenlerini sağlayabilecekleri, sağlıklı bir ortamda büyüyebilecekleri bir çalışma programı var. Bu programın adına biz Rüzgar Gülü Projesi ile, ismiyle adlandırdık. Ki gençlerimizin cebinde para yok. Üniversiteyi bitirmiş, K Y K'lardan borçlu, e, Kredi Yurtlar Kurumu'na borçları var. Üniversiteyi bitirmiş, atanamamış, üniversiteyi bitirmiş, iş bulamamış. Fakat devlete kredi kullandığı için borcu var. Biz diyor ki öğrencilerimizi, gençlerimizi üniversitede okuduğu süreç içerisinde böyle bir kredi almış ise bu krediyi ödeyebilmesi için para ödemesin. Yani bir şey, bir şeyle meşgale edelim bu gençlerimizi. Mesela diyelim ki bu gençlerimize yaşlı bakım evlerinde, çocuk bakım evlerinde yaşlılarımıza gidip kitap okusun, yaşlılarımıza baksın, bireysel ihtiyaçlarını karşılayabilsin. Tabii bu biraz da gönül işi olacak insanlarımızda. Hani devlete para vermek yerine devlet bunu maaş olarak çalıştırsın. Bu gencimize o, o gün yapmış olduğu iş, işe göre ücret versin ve o işi de oradaki borcundan düşürsün.